Bir keçe, bir kaval, bir garip çoban. Yıllar geldi geçti yatar bu dağda. Gündüzü karanlık, gecesi zindan. Ne zaman bir sabah atar bu dağda. Bu dağdan bir yolcu ermez menzile. Bu dağın derdi çok, her günü çile. Güz gelince kuşlar gider sahile. Vefakar bir karga öter bu dağda. Rüzgarlardır bu dağların postası. Yağmurlardır bu dağların bestesi. Eksik olmaz bu dağların hastası. Bir limon bin cana yeter bu dağda. 11 aydır bu dağların kışları. Senede bir aydır yazı baharı. Çok zengindir bu dağların tüccarı. Sabır alır, şükran satar bu dağda. Mebus Bey gelmez ki bu dağda gezek. Gülden vala örtmüş, çiçekten bezek. İki tane isli taş, bir de yaş tezek. Ne yanar, ne söner, ne tüter bu dağda. Nedense bu dağlar kalmıyor karsız. Ovasında binalar var imarsız. Hakkı merhum sürgün, Emrah mezarsız. Bir gün, bir gün Reyhani de yiter bu dağda.